Murat Yetkin, Biden'ın ilk icraatı ne oldu? İlk Türkiye icraatı ne olacak? Joe Biden, Donald Trump'ın Beyaz Sarayı devir teslim törenine katılmadan terk etmesinden birkaç saat sonra düzenlenen törenle A B D'nin kırk altıncı başkanı olarak göreve başladı. Trump yanlılarının askeri sokağa döken kongre baskınına rağmen Biden sakindi ve sakin bir konuşma yaptı. Belki en köşeli ifadesi beyaz ırkçılığını terörizm sayarak mücadele sözü vermesiydi. Ülke tarihinin seçilen ilk kadın ve ilk siyah başkan yardımcısı Kamala Harris'in sıkıntılarla büyümüş bir göçmen çocuğu olarak yemin ederken gizleyemediği sevinci görmeye değerdi. Biden'ın ilk icraatı ise yemin töreninin bitmesinden birkaç dakika sonra geldi. Biden çalışma masasına oturdu ve birbiri ardına dosyaları imzalamaya başladı. İlk imzası Trump'ın Meksika sınırına ördüğü duvarın inşaatını durdurmak oldu. İkinci imzasında Trump'ın Müslüman ülkelerden seyahat yasağını kaldırdı. Üçüncü imzasıyla Trump'ın çıktığı Paris İklim Anlaşması'na döndü. Devamında A B D'yi Dünya Sağlık Örgütü'ne döndürdü, Covid'le mücadele planını güncelledi. Hükümet kuruluşlarında ırk ve cinsiyet eşitliğinin sağlanması için iki kararname imzaladı ve Trump'ın son dakikada aldığı bütün kararları durdurdu. Biden'ın on yedi maddelik ilk icraat listesinin ağırlık noktaları kamu sağlığı, çevre sağlığı ve toplumda birlik duygusunu pekiştirmeye yönelik adımlardı. Seçim kampanyasında ilk hedefini Amerika Birleşik Devletleri'nde demokrasiyi yenilemek, güncellemek olarak belirlemişti. Konuşmasında demokrasinin ne kadar önemli olduğunu anladık dedi, kongre baskınını hatırlatarak. Dünyanın hemen her ülkesinde Biden'ın yemin töreni konuşmasını izleyenler A B D dış politikasına dair bir şeyler de duymak istiyordu. Ancak Biden'ın konuşmasında dış politikaya doğrudan değinen tek mesaj vardı. İttifaklarımızı tamir edeceğiz. Bu aslında yoğun bir mesajdı. Biden'ın Çin ve Rusya ile mücadelesinde hem Avrupa, Orta Doğu hem de Pasifik Asya bölgesinde Trump'ın küstürdüğü müttefiklerini yeniden kazanmayı amaçladığı anlaşılıyordu. Asya Pasifik bölgesinde ASEAN ittifakı var. A B D'nin o bölgedeki kilit müttefikleri ise Japonya, Güney Kore ve Avustralya. Yarı Hintli, yarı Jamaikalı olan Harris, Hindistan'la daha yakın bağ kurmaya çalışacaktır. Biden'ın öteden beri asıl olarak Avrupacı olduğu bir sır değil. Avrupa deyince ise akla gelen NATO ittifakı. Türkiye, Biden'ın strateji haritasında NATO üyesi olarak yer tutuyor. Yeni A B D yönetimi her fırsatta NATO'yu ve Avrupalı müttefikleri küçümseyen Trump'ın aksine Biden'ın NATO ile ilişkileri güçlendirmek istediği biliniyor. NATO İkinci Dünya Savaşı sonrası Sovyetler Birliği'ne karşı kurulmuştu. Türkiye'de bin dokuz yüz elli ikide Yunanistan'la birlikte Sovyetlerin Akdeniz'e inmesini engellemek amacıyla NATO'ya alınmıştı. Sovyetler bin dokuz yüz doksan iki başında resmen dağıldı ama NATO için asıl hasım hep Rusya olarak kaldı.
Türkiye hala bölgesinde Rusya'ya karşı denge unsuru sayılıyor. Suriye, Libya, Azerbaycan ve Karadeniz Ukrayna örneklerine bu açıdan bakmak mümkün. Öte yandan Türkiye, Rusya ile yakın işbirliği de sergiliyor. A B D Kongresi, Türkiye'yi de Rusya'dan S dört yüz hava savunma füzeleri aldığı için CAATSA yaptırımları kapsamına aldı. En büyük yaptırım Türkiye'nin de ortak üreticisi olduğu F otuz beş savaş uçakları programından çıkarıp parası ödenmiş jetlere el koymasıydı. Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın Biden'ın Trump döneminde başlayan yaptırımları silah olarak kullanmaya devam edeceğini düşünmesi doğal. Ankara savunma pozisyonu almış durumda. Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar'ın geçenlerde F otuz beş programına dönmek istiyoruz ama S dört yüzleri geri veremeyiz diyerek yeni A B D yönetiminin Türkiye'yi anlamasını istemesi sıkıntının boyutlarını gösteriyor. Öte yandan Biden'ın ekibindeki çoğu kilit üye Türkiye'yi yakından tanıyor. Çoğunun Türkiye'ye sempati beslediği söylenemese de. Aslında Biden'ın kendisi de öyle. Dışişleri Bakanı Tony Blinken daha göreve başlamadan Türkiye sözde stratejik ortak diyerek elini açtı. Ulusal Güvenlik Danışmanı Jake Sullivan, Savunma Bakanı Lloyd Austin, Orta Doğu ve Kuzey Afrika Özel Temsilcisi Brett McGurk, Türkiye'ye, özellikle de Erdoğan yönetimine ön yargıyla bakan kabine üyeleri. En büyük sorunlardan biri yönetim anlayışı ve çalışma yöntemi konusunda çıkacak gibi görünüyor. Erdoğan, bütün kilit konuların liderler düzeyinde ele alınmasını, doğrudan kendisine getirilmesini istiyor. Biden ise kurumlar devletine inandığını söylüyor, bakanlarına, kilit ekip üyelerine inisiyatif vereceği anlaşılıyor. Hem S dört yüz, F otuz beş konusu hem de bu çalışma anlayışı farkı Türkiye'yi A B D ile ilişkilerde zor günlerin beklediğini gösteriyor. Biden'ın Türkiye'ye ilişkin ilk icraatının NATO'yu da ilgilendiren bu hassas meselede S dört yüz F otuz beş meselesinde olması sürpriz sayılmayacak. Yeni bir dönem başlıyor. Murat Yetkin.